Bil bakalım seni şu an ben nereden arıyorum?
Aa, yoksa burada mısın?
Hayır, e, ben orada değilim. Ama sen dilediğin zaman burada olabilirsin. Çünkü yeni eve taşındım.
Nasıl? Seni ve Can'ı evden kovmuş olamazlar.
Ay saçmalama, ben kendi isteğimle oğlumu alıp ayrıldım.
Sana inanmıyorum Burcu ya. Yani senin Furkan'ın gözünün önünde olman gerekirdi. Gurur yapacak zaman değil ki.
Kendilerini suçlu hissetmeleri gerekiyordu. O yüzden böyle yaptım, dikkat çekmemek için.
Bir dakika. Senin aklında bir plan mı var?
Yani evet. Oradan kendi isteğimle ayrıldığıma göre ne demek oluyor? Benim Furkan'la bir alakam yok. Hem orada olsaydım eğer Furkan'la dilediğim gibi yakınlaşamazdım ki. Hem Ela var, halalar var. İmkansızdı yani.
Yani sen yine sivri zekanla olayları çözmüşsün ha?
Aynen öyle. Oğlumun babasından ayrı kalmaması için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Ve sevdiğin adamı kaybetmemek için tabii.
Yani artık rahat rahat söyleyebilirim sanırım. Evet, sevdiğim adamı kaybetmemek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Çünkü ben Furkan'a aşığım.
Peki aşkın için sıradaki hamlen ne olacak?
Bekle bakalım. Var aklımda bir şeyler. Ama hiç zaman kaybetmeyeceğim. Buna emin olabilirsin.
Hayatta kolayı değil. Doğru olanı yapmamız gerekir oğlum.
Biliyorum hala. Başımı çevirdiğim yerde oğlumu görmemek ağır geliyor. Yokluğuna alışmak zaman alacak.